Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün Cennet'in onuncu kantosuna başlıyoruz. Dante ve Beatrice cennetteki yolculuklarına devam ediyorlar. İlk başta e, Ay'a gelmişlerdi. Ay grameri, edebiyatı temsil ediyordu. Ondan sonra e, Merkür'e gittiler. Merkür'de diyalektik vardı. E, yedi liberal sanatın hepsini, bilim dallarını görüyorlar. Daha sonra Venüs'e geldiler. Venüs'te retorik vardı. Aşk ve siyaset konularını gördüler. Ve şimdi de Güneş'e çıkıyorlar. Güneş aritmatik simgeliyor. Bilgelik, akıllılık, zeka. Burada rakamların önemi, üç rakamı Hristiyanlıktaki teslis anlayışı, Baba, Oğul, Kutsal Ruh. on iki, on iki bilgeyi göreceğiz. on iki e, İsa'nın on iki havarisi, gökteki on iki e, burç, e, on iki pınar, Hazreti Musa'nın açtığı on iki pınar, İsrail'in on iki kabilesi. E, dinlerde bu on iki rakamının bir önemi var. Şimdi Dante bizim başımızı yukarıya kaldırıp yıldızları görmemizi istiyor. Okuyucu, benimle beraber gözlerini kaldır ve yukarıdaki çemberlere bak. Birbirinin aksi yönde dönen hareketi, yaratılış harikasını gör. on ikiden oluşan bir çember, onda bir başka on ikiden oluşan bir başka çember de var. Bunlar hareket halinde dönüyorlar. Yıldızlardan oluşuyor sanki. Öyle bir görüntü gösteriliyor. Okuyucu, sana ziyafet hazırladım, tadına bak. Doğanın harika görevlisi Güneş, Tanrı'nın isteğini dünyaya aktarıyor. Onun ışığıyla zamanı hesaplarız. Şimdi Güneş Koç burcundadır. Gene nasıl olduğunu, nasıl buraya geldiğimi bilemeden kendimi Güneş'te buldum. İyiden daha iyi olan çıkışımızda lider yine Beatrice'ti. O kadar hızlı yola aldık ki bu hız zaman içinde ifade edilemez. Güneş şimdi ben içindeyken rengini göstermeden sadece parıldıyor. Bu kadar bilgime, sanatıma, tecrübeme rağmen ne gördüğümü ifade edemem. Ama bana inanın ve gerçeği aramaya devam edin. Kudretimiz halimizi ifade etmeye yetmezse bunda şaşılacak bir şey yoktur. Çünkü güneş görülebilecek en parlak cisimdir. Şimdi güneşe geldi çünkü güneş iyiliği de temsil ediyor. Bütün bu mitolojik e, hikayelerde e, iyiliğinden dolayı veriyor, verici. Bütün e, ışığının ulaştığı her yere hani başka bir karşılık beklemeden veriyor. Geçmiş medeniyetlerde güneşi Tanrı diyenler de var. Bu vericilik itibariyle Tanrı'nın vericiliğini de e, bir örneği olmuş oluyor. Tanrı'nın da ber sıfatıyla sürekli olarak, yani Allah'ın doksan dokuz isminden biri olan ber sürekli vericiliğini gösteriyor. E, Güneş de burada tabii Tanrı'nın yarattığı bir varlık olarak sürekli e, ışığının ulaştığı her yere, dünyamızın her yerine veriyor. O güneş ışığıyla e, dünya canlanıyor, e, bitkiler büyüyor, insanlar hayatta kalabiliyor. Ve gene e, bu gördüklerini anlatamamaktan, e, anlat, nasıl anlatacağını bilememekten şikayetçi Dante. İyiden iyiye gidiliyor diyor. Cennette gittikçe daha yüksek kademelere çıkılıyor. Dördüncü halkada Tanrı ruhları kutsar. Nasıl ruha üflendiğini, nasıl yarattığını kullarına gösterir. Şimdi bu üfleme olayı, ruh, ruh üflenmesi, işte o kutsal ruh denen kavramla alakalı olarak e, düşünülüyor. Şükret dedi güzel hanım. Bütün gücünle seni güneşe yücelten, meleklerin ve güneşin yaratanına şükret. Hiçbir ölümlü o anda Allah'a benim şükrettiğim kadar şükretmemiştir hayatta. Bütün kalbimle sevgimi sundum ona. Hep dönüp dolaşıp şükretmeye geliniyor. Bu güzellikler karşısında şu ana kadar sahip olduğumuz her şey için Tanrı'ya şükrediyoruz ki bir sonraki bölüme çıkabilelim. O anda Beatrice'i de unutmuştum. Kayboldu ufukta. Gülümsedi, hiç de alınmadı. Bakışı beynimi deldi geçti yine. Binlerce parçaya ayırdı aklımı. Işık halesi etrafımızda oluştu, bir taş şeklini aldı. Bazen ayın etrafında da böyle ışık halkası oluşur. Benim geldiğim yerde bu harika ışıkların hepsi görülmez. Yani dünyadan bütün bu ışıkları göremiyoruz ama uzaya çıkıldığında daha farklı manzaralar görülüyor. Şimdi astronotlar görüyor bazı şeyleri, resimleri yollanıyor dünyaya. Onlar cennete özeldir. Çok kıymetlidir. Tanrı onları ancak cennetinde saklar. Dünyadakiler bunların haberini duyar ama tam anlayamaz. Çünkü hiçbir dil bunları anlatmaya kifayet etmez.
Başımızın üzerindeki ışık halkası, yörüngesi etrafında dönen gezegenler gibi etrafımızda üç kez döndü. Dansçıların en son dönüşü tamamlandıktan sonra hala daha zevk içerisindeyken durup ye- müziğin yeniden başlamasını beklemeleri gibi durdular. O parıltının içerisinden biri, gerçek aşkın kıvılcımlandığı, büyüdüğü, çoğaldığı yere tırmanıyorsun. Buraya tırmanan hiç kimse bir daha aşağıya inmez. Tekrar gelecek olan dışında. Artık senin susadığın şarabı içmene kimse mani olamaz. Nasıl suyun denize akışını durdurulamazsa, senin gideceğin yere varmana da kimse mani olamaz. Artık cennete gelmişsin, yükseliyorsun diyor. Senin cennete çıkışını kolaylaştıran bu hanımın yanındaki ruhların kimler olduğunu öğrenmek istersin. Dominik'in yolundan gidenlerden biriydim. Sürüden ayrılanların dışında herkesi selamete kavuşturdu o. Sağımdaki ruh, Köln Üniversitesi hocalarından, sonradan benim de hocam olan Albert, ben de Akinalı Thomas. E, Dominik, e, Dominican rahipleri var. E, o tarikatın içinde Thomas Aquinas denen büyük bir bilgin, Akinalı Thomas. E, hukuk tarihinde de bunu görürüz. Doğal hukuk teorisinde. E, din alanında, ilahiyat alanında çok e, üniversitede dersler vermiş, kitaplar yazmış. Ondan sonraki e, yüzyılları da etkilemiş birisi. Oradaki on iki parlayan yıldızı hepsini tanıtacak birisi kendisi Akinalı Thomas. Diğeri Albert, onun hocası, o zamanın büyük bilginlerinden. Sonraki hukukçu Gratian, kilise hukuku ve medeni hukuk üzerine çalışmış. Diğeri Petrus Lombardus, kilise alimi. Son kuruşuna kadar kiliseye bağışta bulunan yaşlı bir kadın gibi nesi varsa verdi. Yani iyilik için, kilise için yapabildiğini yapmış. Beşinci ışık en parlağı, dünyadakilerin kendisinden haber almayı en çok istediği, en akıllı, ölümlüler içinde en yüksek mertebede olanı Hazreti Süleyman'dır. Ee, Hazreti Süleyman'ı, Süleyman Peygamber'i insanların en akıllısı olarak beş numaraya koymuş. beş numara Aynı zamanda bir e, mükemmelliği sembolize ediyor. Onun yanında Dionysius melekleri görmüştür. Gene bu e, Hristiyan azizlerini sayıyor. Hocam Albert'in yanında Augustine'ın Hristiyanlığa geçmesine sebep olan Bilge Paulus, e, Aziz Augustus, e, babası e, pagan, annesi Hristiyan, bir dördüncü yüzyıl alimi. E, Hristiyanlığı çok iyi inceledikten sonra zaten felsefeye de hakim, Hristiyanlığa geçmiş. Onun Hristiyanlığa geçmesine sebep olan Bilge Paulus da orada diyor. Sekizincisi Boethius Severinus e, sürgüne yollandı, şehit oldu. Aziz Peter Kilisesi'ne gömüldü. E, onun yanındaki Isidora Sevil Başpiskoposu. Beda ve Richard Contemplations'ı yazan, yani tefekkür konusunda, esasında consideration kelimesinden gelen considere'miş esas bunun ismi. O da orada da yıldız kelimesi onun içinde. Yani consider düşünmek manasına geliyor ya, bu o kelimenin de yıldızla alakası var. Daha yüksek bir düşünceyi, tefekkürü simgeliyor. O da e, önemli bir eser vermiş. E, bu e, Hristiyanlık bakımından veya Orta Çağ felsefesi bakımından en önemli e, yazıları yazanları sayıyor. En sonuncusu Sieger Brabant, e, Rue de Fer'de ders vermiştir. Yani Paris Üniversitesi'nde. Averroest'tir. Söylediği doğrulardan dolayı kendisinden nefret etmişler. Fransa'da Engizisyon Mahkemesi'ne çıkarılmıştır. Papalık Mahkemesi'ne temyiz için başvuracağı sırada sekreteri tarafından bıçaklanarak öldürülmüştür. Burada e, Sieger Brabant e, İbn-i Rüşd'ü e, felsefesini e, benimsemiş bir kişi. E, gene Thomas Aquinas yazılarında felsefeci, yani filozof dediği zaman filozof e, Aristo'dur. Şarih dediği zaman the great commentator, en büyük yorumcu dediği zaman o da İbn-i Rüşd'tür. E, İspanya'da e, İbn-i Rüşd'e Averroest diyorlar. E, orada Cordoba kentinde yaşamış bir alim, kadı aynı zamanda, ailesi de hep kadı. E, Aristo'nun bütün eserlerini incelemiş. Bir tek politika eserini bulamamış, başka e, Platon'un eserlerini de incelemiş. Bilimselliğe önem veren bir kişi. E, kendi eserleri de hem Latince'ye hem e, İbranice'ye çevriliyor. Dönemine bir damga vurmuştur. Ee, İslam dünyası fazla onunla alakadar olmamış belki. Bilimsellik ve felsefeyle çok ilgilenmemişiz. Ama Batı dünyasını çok etkilemiştir. Ee, gene İslam düşünürlerin eserlerine karşı eserler de yazmış. Farabi'ye, İbn Sina'ya, İmam Gazali'ye e, onların fikirlerini beğenmediğini belirten başka kitaplar yazmıştır. İmam Gazali çok büyük bir alim olmasına rağmen sonradan artık e, daha çok din tarafına kayıp e, işte içtihat yolunu kapatmak lazım demiştir. Çünkü durum, siyasi durumlara uygun olarak. Ondan sonra Felsefenin Tuhaflığı diye bir eser vermiştir. E, İbn-i Rüşd'e Tuhaflığın Tuhaflığı diye e, ona nazire yazmıştır. O kadar bilimselliğe önem verir ki onu adeta bazıları ateist gibi görmeye başlar. Ve e, onun yolundan gidenlere, onu benimseyenlere Averroest derler. Bazısı da ona karşı görüş ileri sürer. E, Thomas Aquinas da hem ondan çok şey öğrenmiştir hem de ona e, karşıtıdır. Ondan sonra da e, yapılmış birçok resimlerde e, böyle Thomas Aquinas tepede, e, Averroest yani İbn Rüşd onun ayağının altında. Yani fikirlerimle bunu alt ettim demeye getiriyor. O tip bir e, şeyler var Orta Çağ felsefesinde. Thomas Aquinas onların en büyük e, düşünürü gibi oluyor. E, İbn-i Rüşd de İslam dünyasının çıkarttığı en büyük düşünürlerden biri, bir felsefeci. E, burada hep dinle bilim arasındaki bir e, mücadeleyi ve karşıtlığı görmüş oluyoruz. E, Thomas bunları anlattıktan sonra ruhlar şarkılar söyleyerek, danslar ederek aramızdan ayrıldılar. E, bu bir küçük not daha söyleyeceğim. Bu Rue de Ferre dediği Paris Üniversitesi'nin olduğu yer e, bu kişi için belirtti, Sieger Brabant için orada ders vermiştir diye. O e, isim şimdi Rue Dante olarak değiştirilmiş. Fransızlar ona Dante'nin ismini vermiş bu kantonun hatırına. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi akşamlar.